Merhaba sevgili yatırımcılar, sevgili dostlar, videomuza hoş geldiniz. Bu videoda Twitter'da son yaptığım paylaşımın altına gelen yorumlara baktım. Açıkçası tabii ki birçok hisse senedi var. Hepsine yetişmek ve geri dönüş yapmak isterim ama tabii ki mümkün olan en kritik bölgede olan kağıtları veya işte en çok zarar edilen kağıtlara bakmaya çalışıyorum ki en azından normal yaptığımız videolarda K Y'nin, küçük yatırımcının arkasında olabilelim, destekçisi olabilelim. Derdimiz bu. Bugün de o yüzden rtalab ve Güler Yatırım Holding'i seçeceğim. İştirak firma olduğu için, aynı zamanda beraber hareket ettikleri için ve e, tabii ki e, son dönemlerde, ki son dönemlerde dedim, son bir yıllık süre zarfında maalesef çok e, zorlu durumlar yaşattıkları için birazcık bunlara e, değinelim istedim. Teknik, temel ve takas analizine bakacağız ve bu temel finansal oranlarını inceleyeceğiz. Şirketlerin dibinde mi, güzel potansiyelleri var mı, teknikteki formasyonlarını veya trendlerini konuşacağız. Güzel bir video olacak arkadaşlar. Tabii ki bu videoyu e, izlemeden önce kanalımızı takip etmeyi, beğenmeyi, altında da fikirlerinizi yorum olarak paylaşmayı unutmayın. E, aynı zamanda sosyal medya adreslerimiz BrokerNK, Instagram, Twitter ve e, YouTube'da böyleyiz. BrokerNK Borsanız ise Telegram grubumuz, buraya da gelebilirsiniz. Evet dostlar, hız kesmeden şöyle güzelce bir e, durum analiziyle başlamak istiyorum. Arkadaşlar son tabii ki iki bin yirmi yılında biliyorsunuz dünya Covid diye bir şeyle tanıştı ve tabii ki uzun yıllar unutamayacağımız bir e, durum yaşattı bize. Bu sadece tabii ki sosyal hayatımızla ilgili değil, finansal piyasalarda da çok e, negatif yönlü etkiler yaptı. Ardından tabii ki bunun kit e, üretimini yapan rtalab'a bir fırsat doğdu. Buna aynı zamanda spekülatörlere de bir fırsat doğmuş oldu. Tabii ki layığından çok daha yukarıya götürme hareketleriyle birlikte e, maalesef bir satış dalgası ve bu Covid'in artık normalleşme dönemine gelmesi ve artık hayatımızdan neredeyse gitmeye yaklaşmasından sonra tabii ki rtalab tabiri caizse dibini gördü. E, bu dibini gördü kısmına şöyle geleceğim. Şimdi bazıları diyebilir ki ya rtalab bu hareketi iki lirada başladı. E, tamam kit sattı, para kazandı. Niye iki liraya tekrardan düşmüyor? Arkadaşlar bu öyle bir durum değil. Tabii ki şirketlerin e, teknik olarak bazı noktalarda veya temel olarak bazı noktalarda e, bunları fırsata çevirdiğini düşünebiliriz ama tabii ki bu e, tam manasıyla değil. Yani şirket bunu tabii ki bilançolarına yansıttı, satışlar yaptı, yeni fabrikalar kurdu, üretim ağını genişletti, vizyonunu, misyonunu genişletti. Tabii ki bu eski fiyatlarına dönecek anlamına gelmiyor. Ve artık dönmesine çok fazla beklemiyorum. Birazdan finansal oranlarda onları size göstereceğim. E, tabii ki bunun ana sahibi olan Güler Yatırım da holding olarak şirketin sahibi Güler e, bundan yararlandı. Çünkü neden? E, şirket gelirleri, iştirak gelirleri kendini bilançosuna yansıtıyordu ve bu da karlılığını arttırdı vesaire vesaire. Şimdi Tabii ki böyle negatif yönlü ve gördüğünüz gibi çok ciddi bir düşen trendten sonra ki logaritmik olarak bakıyoruz, normalde daha sert bir düşüş. Bölünmeleriyle birlikte işte yirmi sekiz yirmi dokuz liralardan şu an sekiz liralarda fiyatlanan bir şirketten bahsediyoruz. Şimdi burada artık çanak formasyonları ile birlikte gördüğümüz seviyelere ulaşabilir miyiz? Yani aşağıya değil de artık yukarı yönlü güzel trendler oluşturabilir miyiz? Yoksa yine R T Lab her zamanki yaptığı hareketleri yaparak burada önce trend oluşturur gibi yapıp ardından tekrardan malı yıkacak mı veya düşmeye devam edecek mi? Bunlar güzel soru işaretleri. Açıkçası arkadaşlar öncelikle teknik durumdan e, ya da en son teknik duruma geçelim. Önce bir temel analiz yapalım arkadaşlar. Şimdi temel analizle finansal oranlarımızı biraz inceleyelim. E, öncelikle normalde dediğim gibi bu şirketler işte yirmi sekiz liralara gittiği dönemlerde sadece neydi? Bir beklenti satın alınmıştı. Çünkü şirket e, kit satıyordu ve bunu karlılıklarını yansıtacaktı. İşte şu kiti ürettik, bu kiti ürettik diye sürekli kaplarla şirketi taşıdılar. Tamam, bunlar güzel ama sonra ne oldu arkadaşlar? Tabii ki e, gereğinden fazla gittiğini biz nereden anlayabiliyoruz? Temel analizde. Yani teknik analiz her şey daha iyi olabilir, bunu gösterebilir ama temel analiz bu gerçekçi mi? Bunu gösteriyor bize açıkçası. E, tabii ki işte defter değerlerimizin neredeyse on on beş katı fiyatlandığımız, F K'larımızın yetmiş sekiz yüz liraları, yani e, bir birim kar için siz yüz liralık e, ödeme yaptığınızı düşünün. Yani yüz katı bir değer ödemesi yaptığınızı düşünün olması gerektiğinden. E yani bu ne demek oldu? E şirket inanılmaz pahalı hale gelmişti. Sonra zaten düşüş dalgası. Şimdi burada sadece düşmekten de değerlerimiz düzelmedi, normalleşmedi. Hem düştük hem karlılığımızı arttırdık. Yani düşerken bilançolarımıza karlılıklarımızı arttırdık. Bu karlılıkları arttırmamızla birlikte e, ne oldu? E, şirketin hem cari oranları yükseldi hem fiyatlar düştü. Artık burada konsolide olduk. Bu çok önemli. Yani şu an defter değerimizin iki katı fiyatlanıyoruz. iki nokta iki katı ve bir liralık birim için altı liralık ödeme. Yani önceden bir birim için yüz lira ödeyenler yatırımcılar şu an altı birim ödeme yapıyor. Ha, F K'sını bir bulmanız zaten çok zor. Yani en baba güzel şirketlerimiz bile hani bir buçuk en azından F K'sı olur. altı kabul edilebilir. Özellikle ana pazar kağıdı açısından kabul edilebilir bir oran olarak verebilirim bunu. Özellikle e, böyle sığ bir tahtada. Şimdi öz sermayesi dört yüz milyon olan bir şirketin dediğim gibi şu an itibariyle sekiz yüz milyon piyasa değeri var. E, evet, yüzde yetmiş halka arz normal şartlar altında hiç beğenmediğim bir şey. E, yetmiş altı milyonluk bir şeyimiz var piyasada ve son açıkladığımız karla birlikte doksan iki milyonluk bir kar üretmişiz. Yani açık ve net söylemek gerekirse arkadaşlar, temel analizi R T Lab'ın artık eskisi gibi değil. Özellikle kendi sektöründeki firmalarla kıyaslandığında ucuz bile kaldığını söyleyebilirim. Bu net bir yorum olur. Ee, Güler Yatırım Holding'e geldiğimde arkadaşlar bu şirket normal şartlar altında yine e, benim normalde takdir ettiğim bir firma değil. Neden? Ben Halka arzının yüzde açık ve net, yani hani elliye bir miktar ama yüzde kırkın üzerindekileri ben açık ve net söylüyorum, normal bir firma olarak görmüyorum. Daha çok borsa firmaları olarak görüyorum. Tabii ki bunlar değer üretiyorlar. Tabii ki yatırımlar yapıyorlar. Para kazanıyorlar. Buna ayrı bir şey ama bir şirketinizin olduğunu varsayın. Siz bu şirketin yüzde seksen sekiz nokta altmış üçünü ya da yüzde seksen dokuzunu halka arz eder misiniz? Edersiniz. Neden? E tabii ki gelir üretebilmek için, e, kendinizi kurtarabilmek için. O yüzden ben bu tarz şeylerde yüzde ellinin üzerinde halka arzları beğenmiyorum. Ama tabii ki, e, yüzde seksen dokuza yakın bir halka arz oranı var. Bu iyi bir şey değil. Öz sermayemiz şu an itibariyle dört yüz yetmiş dokuz milyon ama deft-, piyasa değerimiz de dört yüz yirmi iki milyon. Arkadaşlar gerçekten artık Güler Yatırım Holding olarak söylüyorum bunu. Çok ucuz. Yani ucuz bir finansal orana sahip. Yani bu karlılığını böyle devam ettirdiği takdirde ileri vadede, orta vadede bir potansiyel midir Güler Yatırım? Evet, bir potansiyeldir. Defter değerinden, yani olması gereken değerden daha aşağı fiyatlanan, kasasında dört yüz seksen milyon varken piyasada dört yüz yirmi iki milyonluk değer gören bir firmadan bahsediyoruz. Ve F K'sı, yani kazancının bir nokta yetmiş iki kadarından sadece sizden fiyat talep ediyor, e, para talep ediyor. Yani artık F K oranlarımız da çok ucuz hale gelmiş durumda. Zaten şirketin defter değeri dört lira. E sen dört liralık bir şirkette üç nokta elli ikilik fiyatlandığını görüyoruz. Yani bu nasıl bir şey biliyor musunuz arkadaşlar? Aracınızın piyasa değeri ortalama beş yüz bin, beş yüz bin lira civarında. Siz de aracınızı dört yüz yirmi bin liraya satmaya çalışıyorsunuz. Yani böyle bir durum var. Yani arabayı beş yüz bin lira zaten olması gereken eder ortalama fiyatı. Ama siz diyorsunuz ki yok, ben beş yüz, dört yüz doksana bile değil dört yüze satacağım. Yani böyle bir şey mümkün mü? Normal şartlar altında yapar mısın böyle bir ticaret? Yapmazsın ama borsada yapılıyor. Bunlar olur. Olmaz demiyorum. Çünkü borsa riski de satın alır, riski de satar. Ee, bazen anormal fiyatlar, bazen hiç fiyatlamaz. Bu zamanda Gözde de böyleydi. Bankacılık sektörü de böyleydi. Bakın bugün bunlar böyle. Yarın da Güler Yatırım Holding neden böyle olmasın? Bu benim için bir soru işareti olarak kalsın. Ee, ben belli noktalarda zaten bilgilerimi aktarmaya çalışıyorum. Temel durumumuz bu. Takaslarına baktığımda çok anormal bir durum yok ama belirli noktalarda toplanmalar olduğunu görüyorum. O yüzden böyle hani çok bariz bir gösterge olmadığı için de hani A bir bir almış bir satmış vesaire gibi hareketler var. Biraz vakıf yatırımda ufak bir toparlama var. Bunlar güzel ama böyle bariz bir gösterge yok. Orada zaman kaybetmek istemiyorum. Gelelim en ara tarafına, benim için çok kritik bir nokta olan teknik analiz. Arkadaşlar teknik analiz bizim yolumuzun sadece e, yolun yolunu açar. Temel analiz daha doğrusu yolumuzu doğrular. Yani ben burada yükselen bir trend oluşturuyorsam ve temeli ucuz ise ben burada çok rahatım. Neden? Düşse dahi çıkacaktır. Bu çok kıymetli bir şey. R T L Up'la ilgili biliyorsunuz dostlarım bir trendimiz vardı ve yatayda bunu aslında çok da değerlendirdik. İşte dokuz yüz yirmi dokuz bantlarında bir direncimiz vardı. Oradan döndük. İlk kapımızı kapattık. Kaptan sonra aşağı çekilmelerle birlikte bir tepki aldık ve tekrar aynı dirençten tepki aldık. Yani dokuz otuz bantları, dokuz yirmi dokuz kademelerini direnç olarak onaylıyoruz. Şu an itibariyle burada bir flama formasyon oluşturma ihtimalimiz mevcuttur. Bu flama aslına bakarsanız desteğe yakın bir flamadır. Sadece aşağıda bıraktığımız, biraz daha aşağıda bıraktığımız gaplerden dolayı bir miktar riskimiz mevcut. Yani tahtanın bir hani burada yatayda kalır ve endeks bozarsa bir sekiz sıfır yedi denemesi gelebilir. Aslında bu ne kadar erken gelirse ben o kadar memnun olurum. Çünkü ileri vadede yapacağı fiyatlamaları çok daha uzun menzilli ve sağlıklı yapacaktır. Ama e, bunu direkt de yapabilir aşağıda bırakarak ama bu risk getiriyor. İşte bakın o zaman da uyarmıştım sizleri. Burada gördüğünüz e, yedi liralar ardından işte e, yedi seksen dört bantlarını kapatacağını on liralarda söylemiştim. Ve sonra bıktırana kadar yatay trendde buraları kapattı ve tekrardan tepki aldı. Şimdi bunu erken kapatırsa yolumuz çok daha hızlı bir şekilde gider ama kapatmadan giderse maalesef düzeltmeler tekrardan bu kademelere doğru gelebilir. Bu bir soru işareti R T L Ab'ın teknik durumunda. dokuz otuz kademesi üzerine attığımız takdirde bu yükselen kanalın hedeflerinin on üç on üç buçuk bantlarına kadar gidebileceğini söyleyebilirim. Burada rakam olarak verdiğimizde basit gibi görünüyor ama arkadaşlar neredeyse yüzde ellilik bir potansiyelden bahsediyorum. R T L Ab'daki yükselen kanalda. Şimdi bu R T L Ab düştü, tamam, evet güvensiz bir ortam var. Yatırımcısını ciddi bir hayal kırıklığına uğrattı. Bunu da gördük. Ama e, bunu Bera da yaptı. Bunu Merko da yaptı. Bunu başka şirketler de yaptı ama bugün örnek veriyorum Bera Holding'e geldiğimizde Bera da bu maalesef tabii ki R T L Ab kadar belki e, süründürmemiştir zaman açısından ama bu da az süründürmedi ve bu çanak formasyonları belirli bir noktadan sonra Ee, burada en üstte bıraktığımız gap'i bile kapattık arkadaşlar. Yani zamanında ben bunu söylediğimde hikaye diye dalga geçen insanlar vardı. Yani yirmi üç liradaki gap'i de kapatacaktır bu şirket. Elbette kapatacak. Sadece uzun vade gerekiyor demiştim. O zamanlar bu şirket bir daha oraları görmez. Milleti mallandırma, bu kağıt dört liralara düşecek diyenler vardı. Bırak onları, şimdi yirmi üç yirmi dört liraları konuşan bir Bera Holding var. Bu gap kapandı. E peki şimdi burada R T L Ab'a geldiğimizde bu süreç neden yukarı yönlü devam etmesin? Yani bu şirketimiz evet buralarda herhangi bir gap bırakarak düşmedi. Eyvallah. O yüzden hani şu seviye kesin görmeli diyeceğimiz bir seviye yok ama hiçbir hisse senedi gördüğü fiyatı unutmaz. Yani neden bu şirket toparlayıp en azından e, trendindeki on dört liraları veya erken gidersek on üç buçuk liraları neden görmesin? Bu bir ihtimaldir benim gözümde ve bir potansiyeldir arkadaşlar. Ta ki dediğim gibi sekiz yetmiş altı isteyen stoplayıp alttan sekiz sıfır yedilerden yani gap bölgesi ve ana destek bandımı onaylamayı bekler. İsteyen buralardan toparlamaya başlar ve tepkiyi kovalar. Ee, geliyorum Güler'e. Şimdi Güler'in aslına bakarsanız teknik durumu R T L Ab'dan çok daha güzel. Yani R T L Ab daha volatiliteli bir şirkettir. Zaten hareketleri de ona göre oluyor. Mesela R T L Ab yüzde yedi yaptığında bakıyorsun Güler daha yüzde ikide, işte yüzde üç dört yapıyor. Sonra R T L Ab tavana giderse Güler böyle anca tavan yapıyor ya da yapabilirse yapabiliyor. Yani Güler R T L Ab'a göre zaten çok daha hacimsiz bir tahta. Buradan da göstereyim size. Güler'in cuma günkü hacmi on sekiz milyonken R T L Ab'ın yüz yirmi bir milyon. Yani ana hareket buradayken Güler iştirak ana firma yani şirketin sahibi olarak arkadan takip ediyor ama ediyor.
Ediyor. Şimdi Güler'in daha iyi bir teknik durumun olması sebebini birkaç cümleyle açıklayacağım arkadaşlar. Ee, bir, şirketin düşeni, e, hem düşeni kırması ve onaya gelmesi, bu birincisi. İkincisi, yükselendeki kırdığı trendi tekrardan onaya gelip burayı onaylıyor olması. Yani burada gördüğünüz gibi bir trendimiz var ve bu istikrarlı bir trendtir birçok kez çalıştığı için. Ee, yarın da mesela üç kırk dokuz bir trend desteğidir. Ama hani üç kırk dokuz kırıldı, endeks bozdu, sıkıntı yok. üç kırk dörde kadar takip edilebilir ve e, korkmadan takip edebilirsiniz burada strese girmeden. Peki buradaki e, diğer potansiyel ne? Arkadaşlar bu şirketin kısa vadeli eğer burada kalma sürecini devam ettirdiği takdirde dört sıfır beş kısadaki fincan dediğimiz veya çanak dediğimiz formasyonu tamamlama hedefi olacaktır. Şimdi bu çok kıymetli bir durum. Yeni bir başlangıç olabilir. Bakın çok kritik bir yorumda bulunuyorum. Bunu Güler yatırımcılar, retail'apçılar ya da almayı düşünen, dışarıdan takip eden dostlarım adına da söylüyorum. Büyük bir iştahlanmayla değil, stressiz ve dikkatle takip ederek, heyecana kapılmadan gerçekçi takip ederek bunu dinlemenizi tavsiye ediyorum. Bu nedir? Arkadaşlar şimdi biz normalde bakın bu tahtanın aslına bakarsanız üç altmış sekiz, hadi maksimum dört elli dört dört elli beş bandı kırıldığında stoplanması gerekiyordu. Çünkü yükselen trendini bozmuştu. Ve zaten bu da bizi bir aylık bir süre zarfında hem oyaladı. Evet aynı seviyeye geldi ama oyaladı. Ve biz aşağıdan daha fazla lot alabilirdik, maliyet düşürebilirdik. Bu fırsatı da kaçırdık. Lakin şimdi yeni oluşan formasyonda zamanlama ile beraber yeni bir dalgalanma, yeni bir yükselen kanal oluşturma ihtimalimiz var. Mesela neden bahsediyorum? Şimdi burada desteğe geldik ve desteği onayladık. Güler'in dört, e, üç kırk dördü kırdığı takdirde bu formasyon bitti. Yani benim bu bahsettiğim formasyon işi biter. Beklentim biter. Buradaki bakın kağıttan beklentim bitmez. Sadece kısa vadeli formasyondan bahsediyorum. Onun haricinde bakın burayı bir örnek olarak göstereyim. Gördüğünüz gibi destek kırılıyor ve alt trend desteğine geldikten sonra tekrar direnci kırıyor. Desteği onaylıyor, bir daha gidiyor. Desteği onaylıyor, bir daha gidiyor. Destek bir alta gidiyor ama bir daha onaylıyor. Burada endeks biraz bozdu. Sonra gitti, geldi, gitti ve nerelere kadar. Şimdi aynı formasyona yakın bir durumdan bahsediyorum. Aynı şekilde gitmek zorunda değil ama destekten onaya geldik. Onaydan dirence gidebiliriz. Bir daha örnek veriyorum. Burada bir trend desteği oluşturup bir dalga daha, bir dalga daha derken şirketimizin bir üst kanal direnci olan dört yetmiş üçleri test edebileceğini hem teknik hem temel analiz olarak baktığımızda mümkün görüyorum. Bu benim Güler yatırım açısından teknik, temel, takas analizim doğrultusunda oluşa, oluşabilecek bir formasyondur. Ben, beni tanıyanlar artık iki senedir tanıyor. Yeni dinleyenler de şunu bilsinler. Biz borsanın noteriyiz arkadaşlar. Noterden kastımız nedir? Dışarıda Taklacı, dümenci ne varsa insanlar bunları takip ediyor ve onları getirip bizim önümüze hocam bunu alabilir miyiz gerçekten diye soruyorlar. Eğer ben bu tahta evet bak bir potansiyeli var gerçekten diyorsam alıyor. Al ona göre yok diyorsak adam ondan vazgeçiyor. Neden noteriz? Çünkü bizim tek derdimiz var, sizlerin para kazanması. Bu kadar basit yani. Bu kadar basit. Çünkü bu kadar gece gündüz çalışmamızın derdi de bu olsa gerek diye düşünüyorum. Teknik olarak baktığımızda R T Lab ve Güler. Evet, R T Lab biraz daha volatiliteden kaynaklı altta bıraktığı gapleri var. Ama ee, yine bir potansiyel değerdir. En az on üç buçuk bandı olarak düşünüyorum. Bu da nereden baksan yüzde ellilik bir potansiyel. Güler Yatırım Holding açısından hem temel hem teknik olarak baktığımda uygun görüyorum ki gerçekten bir holding firması olarak, yani tabii ki bir Koç Holding'le kıyaslanamaz ama cari değerlerine baksak, yani cari oranlarına baksak, mesela Koç Holding tabii ki büyüklükleri, her şeyleri bambaşka. Burada gidip de e, sığ sığ yorum yapmayın ama baktığınızda şirketin doksan dokuz milyarlık bir öz sermayesi ama yüz otuz milyarlık bir piyasa değeri var. Yani Güler'le e, şeye baktığımızda ne derler? Koç Holding'e baktığımızda ürettikleri değerler, potansiyeller hepsi bambaşka. Tabii ki Koç Holding e, yatırım yapılırken e, beklenti yatırımı yapılıyor, değer yatırımı yapılıyor. Koç Holding bambaşka. Ama bir holding firması olarak cari değerlerinin güzel olduğunu söyleyebilirim. Evet, Koç da ucuz. Onu da bariz söylemiş olalım. Hazır lafı adı geçmişken. Koç da defter değerini sadece bir otuz ki böyle bir değerken bir otuz katı e, fiyatlanıyor ve dört F K'sı var. Ama Güler'in bir nokta yedi F K'sı, sıfır seksen sekiz P D D'si var. Yani bir potansiyel midir? Evet, teknik olarak bir potansiyel midir? Ben artık bu çanaklara doğru Güler'in hareket etmesi gerektiğini e, ve tabii ki yükselen kanalda dört yetmiş üç, beş yetmiş bir seviyelere doğru hareketini sürdürmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu benim nacizane fikrimdir arkadaşlar. Asla yatırım tavsiyesi olarak düşünmeyin. E, kendiniz de düşünün, eğrisini doğrusunu araştırın, öyle yatırım yapın. Zaten piyasada çok fazla dümenci, dolandırıcı var. E, o yüzden tavsiyem de gerçekten aklınızı kullanmadan, iyi, iyisini eksisini düşünmeden yatırım yapmayın. Ve gerçekleri konuşan insanları takip edin. Hayal satanları, işte Güler bin lira olacak diyeni değil de Güler dört sıfır beşe geldikten sonra bu trendin üzerine kalırsa dört yetmiş üçe geliri diyen adamı takip edin. Çünkü bu insan gerçeği konuşur. Tabii ki diğeri daha heyecanlı. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.